Güreş dünyasında bazı karakterler vardır. Heel olsun, face olsun, düşünceleri ne olursa olsun sevilir, arka çıkılır. Bu durumun birçok sebebi var. Şüphesiz en büyük sebeplerinden biri ise o güreşçinin seyircilerin kafa yapısına uyan bir karaktere sahip olması. Yazılan karakterin hal ve hareketleri, zaman içerisindeki değişimi, gerçek dünyadaki insanların iç dünyasını andırması gibi konular öngörülebilir. Bugünkü videomuzun konusu WWE tarihinin en başarılı güreşçilerinden biri olan Seth Rollins'in kafa yapısı.
2000'li yıllardan başlayalım. Genç Seth Rollins yeni yeni güreşe merak sarmıştı. Fakat kafasında tonlarca düşünce saklıydı. Yaşadığı dünyayı değiştirme isteğiyle, tabi başta güreş dünyasını değiştirme isteğiyle yanıp tutuşuyordu. Metal ve hardcore müziğe sığınıp hayatının işleyiş biçimine karşı tatlı bir isyan bayrağı açmıştı. Hatta seçtiği Seth Rollins Ring ismindeki Rollins kısmı Black Flag grubunun öfkeli solisti Henry Rollins'in isminden gelmeydi. Seth Rollins Ring of Honor biletini kapana dek her gün bir önceki gününden daha iyi olmak için çabaladı.
Seth Rollins Ring of Honor'a geçtiğinde artık sıfırdan 1'e geçmiş oldu. Yani güreş dünyasına resmi olarak dahil olmuş oldu. Hedeflerinin kapıları sonuna kadar aralanmış oldu. Seth Rollins bu dönemde Tyler Break nickname ile acıyı yakıt yap mentalitesiyle ilerliyordu. Ring of Honor'da workhorse'luk yapıyordu. Yani şirket aralıksız full time olarak Seth Rollins'i kullanmıştı. Seth bundan şikayetçi değildi. Ne kadar acı çekse de geleceği için, hayalleri için bu acıyı unutuyordu. Keza Seth Rollins yıllar sonra Ring of Honor dönemini hayatı nefes almak için değil, kendimi aşmak için yaşıyorum sözleriyle anlatmıştı. Başarı disiplin ile gelir.
Seth Rollins acı ve risk dolu yılların ardından nihayet 2010 yılında WWE'ye imza attı. Ama WWE ekranlarına çıkmak hiç de kolay olmayacaktı. Zaten WWE Seth Rollins'i alır almaz Florida Championship Wrestling'e göndermişti. Onu en az 2 yıllık bir pişme süreci bekliyordu. Seth Rollins bu dönemde gerçek hayattaki karakterinden ve mentalitesinden ödün vermedi. Yine dününden daha iyi olmak için, sınırlarını daha da aşmak için çabalıyordu. Ayrıyeten sabretmesi gerektiğinin de farkındaydı. Başarı, sabır ve disiplinle gelir sonuçta.
2012 yılında Seth Rollins, WWE'nin NXT brandinde şans buldu. Ana kemer kazandı ve namını tanıttı. Şimdi sıra onu belki de WWE tarihinin en iyi stable'ının yapı parçası haline getirmekti. Şimdi sıra onun gerçek hayattaki karakterinin üzerinde bir şeyler ekleyerek izleyiciyi içine sürükleyecek bir şaheser yaratmaktı. Evet dostlar, videonun kalan kısmında Seth'in gerçek hayattaki kafa yapısından ziyade WWE'nin yazdığı Seth Rollins karakterinin kafa yapısından bahsedeceğiz.
Seth, NXT kemerini kaybedince kendini The Shield grubunun üyesi olarak bulmuştu.
Grubun diğer üyeleri olan Roman Reigns ve Jon Moxley, The Shield'ı WWE'nin karanlık dünyası karşısında bir kalkan, var olmalarını sağlayan bir grup olarak görüyordu. Kısaca The Shield onlar için hayati öneme sahipti. Seth Rollins içinse durumlar farklıydı. Seth, The Shield'ı her zaman bir basamak olarak gördü. The Shield'ı benimsemişti. Ama illaki bir gün benliğinin ötesine geçmeyi hedefliyordu. Yani The Shield'ın ötesine.
The Shield, WWE tarihinin en dominant stable'larından birini oluşturmuştu. Ama en dominant stable olsanız dahi WWE çatısı altında bir süre sonra kendinizi tekrarlamaya başlarsınız. Tıpkı The Bloodline'da olduğu gibi. Seth Rollins bunu biliyordu. Onun için gerçek şuydu: Sadakat seni yükseltmiyorsa yük olur.
2 Haziran 2014 gecesi WWE Raw Show'unda o meşhur an yaşandı. Seth Rollins büyük bir soğukkanlılıkla Roman Reigns ve Jon Moxley'e ihanet edip Triple H'in yanına geçti. Çünkü Triple H ona kesintisiz bir yükseliş vaat ediyordu. Kendi vizyonunu oluşturma şansı veriyordu. Seth çok geçmeden de kendi efsanevi heel karakterini oluşturmaya başladı. Başarı, sabır, disiplin ve ihanet ile gelir.
Money in the Bank 2014 galibi Seth Rollins'ti. Bu galibiyet onun asıl dönüm noktasıydı. Çünkü kariyerinin başından beri hedeflediği güreş dünyasına yön verme fikri artık elindeki çantayı kullanış şekline bakıyordu. Seth Rollins çantayı taşıdığı müddetçe hal ve hareketleri oldukça gündem oldu. Kendi tarzını ve kendi vizyonunu yaratmayı başardı. Son olarak sıra çantayı kullanmaya gelmişti.
Seth Rollins gibi iz bırakmayı seven bir karakter tabii ki de sıradan bir haftalık şovda veya Premium Live Event Main Event'inde cash-in yapmayacaktı. Seth Rollins tarihin en büyük soygununu, tarihin en büyük cash-in'ini yapmayı amaçlıyordu. Yani WrestleMania Main Event'ine cash-in yapmak istiyordu. Bu fikir WrestleMania 31'in birçok kişi tarafından tarihin en iyi WrestleMania'sı olarak anılmasına sebep olacaktı.
WrestleMania 31 Main Event'i bol kanlı ve bol aksiyonluydu. Geceye son noktayı da Seth Rollins koymuştu. Cidden de WWE tarihinin en büyük soygununu yapmıştı. Artık WWE şampiyonuydu. WWE'nin tepesindeydi. The Shield ihanetinden hemen hemen bir sene sonra stable parçası bir güreşçiden WWE'nin en tepe güreşçisine evrilmişti. Seth Rollins WWE şampiyonluğunu kazandıktan sonraki süreçte kendi vizyonunu halka empoze etmeye çalıştı. Hareketleri, başarıları ile fanların sevgisini kazanıp John Cena'yı yenmeyi başararak da sonsuz saygılarını kazandı. 2015 yılının sonlarında korkunç bir gerçeği hatırlayacaktı. Sakatlık gerçeği.
Seth Rollins bir yıl aradan sonra 2016'da geri döndüğünde eskisinden daha ciddi ve daha temkinli bir yapıdaydı. Çünkü sakatlık onun yoluna taş koymuştu. Artık hiçbir şey eskisi kadar kolay olmayacaktı.
Seyircilere vizyonunu hatırlatmak zorundaydı. Zaten 2020 yılına kadar da bunun için çabaladı. Rakiplerinin karakterini ve vizyonunu bastırmaya çalıştı. 2017 yılında Triple H'in King of Kings imajına savaş açtı. Kingslayer olarak WrestleMania 33'te Triple H'i mağlup etti.
2018 yılında Midcard potasında sektörün en dinamik isimlerini dize getirdi. The Miz, Dolph Ziggler, Drew McIntyre, Finn Balor ve daha fazlası. 2019 yılında Royal Rumble'ı kazanarak sektördeki en acımasız ve en sert karakterlerden birine savaş açtı. Ve WrestleMania 35'te bu savaştan Beast Slayer olarak galip ayrıldı. Ve WWE Universal Şampiyonu oldu. Sonra cash-in yedi. Lesnar'a kemerini kaybetti. Ama yine yılmadı. SummerSlam 2019'da sakat haliyle ezdi geçti. Artık şirkette tartışmasız, rakipsiz vaziyetteydi. Ta ki The Fiend gelene kadar. The Fiend karakteri tamamen insan dışıydı. Hareketlerden neredeyse hiç etkilenmeyen garip maskeli ucube bir tiplemeydi. Seth Rollins bir insanın başarılı olması için gereken her şeyi yapmıştı sektörde. İnsanlara hazırlıklıydı ama hayat da acımasızdı. Onu yıkan bir insan değil, insanlık dışı bir yaratık olacaktı. The Fiend, Crown Jewel 2019 şovunda Seth Rollins'i yıkıp geçti. Onu adeta gömdü. Seth Rollins'i, düşüncelerini, yılların birikimini hepsini yok etti. Seth için geriye kalan tek şey acıya talim günlerdi.
Seth Rollins 2020 yılının başında tam anlamıyla kafayı yemiş bir halde geri döndü. Göbeği sarkmıştı, saçları dağılmıştı ve bomboş etrafa bakıyordu. Kendini Mesih sanıyor, yanındakilerin kudretiyle kendini övüyordu. 2020-2021 yılları arası WWE ekranlarında tüm fikirlerini ve düşüncelerini kaybetmiş, yorgun, benliğini arayan depresif bir adam izledik. 2021'de ise Seth FREAKİN' Rollins karakteri doğdu.
2025 yılına geldiğimizde ise eski meseleler tamamen hayatının parçası haline geldi. Seth Rollins'in geçmişten kavgalı olduğu CM Punk ile yaşadıkları, ayrıyetten Roman Reigns ile alevlenmiş husumeti WrestleMania 1. gece main eventini oluşturdu. Seth Rollins 2025 yılının başında kendini tekrardan bulmaya yaklaşmış, yaşlı bir ruha sahipti. Feud devam ederken CM Punk ve Roman Reigns kendini her türlü meselede aklamaya çalışırken Seth Rollins sadece gördüklerini, hatırladıklarını tırnak içinde hakikati ekranlara yansıtıyordu. Geçmişte yaptıklarından utanmayıp arkasında duruyordu. İşte bu tavrı Roman Reigns ve Punk'ın arasında kalmış Paul Heyman'ın Seth Rollins'i fark etmesine sebep oldu. Paul Heyman Seth Rollins'i anladı. Geçmişte yaşadığını, yapabilecekken yapamadıklarını, takılı kaldığını, eski benliğini aradığını fark etti. Ve WrestleMania 41'in birinci gece main eventini Seth Rollins'e kazandırdı.
Bugünlerde dikkatlice incelerseniz Seth Rollins'in 10 yıl öncesini tekrardan yaşamaya çalıştığını anlayacaksınız. Sektörde en büyük ve tek vizyona sahip olma amacı, 100 yılın soygununa benzeyen bir cash-in'in SummerSlam 2025'te yapılması, The Authority Stable'ına benzer Seth Rollins liderliğinde The Vision Stable'ının kurulması.
Sonuç olarak Seth Rollins kariyerini kendi sınırlarını aşmak için ve en iyisi olmak için kendi vizyonunu yaratma ideallerinin üzerine kurdu. Ve kader onu mağlup etse de ideallerine tekrardan ulaşmak için 10 yılını daha harcadı.